Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, bugün vlog çekeceğim. Hmm, sizlerle paylaşacağım. İşte içerik. İlk önce Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Bir kahvaltı molası falan vereceğiz. Sonra büyük ihtimalle Harikalar Diyarı'na uğrayacağız. Orada çok kalır mıyız bilmiyorum. Ee, çok emin değilim. Ondan sonra Anıtkabir'e gideceğiz ve hayranlarımla bir buluşma yapacağız. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Kahvaltı falan yaptık. Ee, Instagram story'me de attım saat kaç gibi işte buluşma yapacağımızı falan oldu. O. Hmm, onun dışında saat birde buluşacağız. Çok heyecanlı gerçekten, aşırı. Ee, bu arada kameranın şarj, e, birazcık motoru ısındığı için şu an telefondan çekiyorum. Ama telefonda da hani kötü çıkmıyor. Hmm. Şimdi hmm, Anıtkabir için daha bir saatimiz var. O yüzden Harikalar Diyarı. Harikalar Diyarı'na iniyoruz. Babamla annem ilk evlendiklerinde galiba oraya gitmişler. Ben var mıydım o zaman?
Evet, çok güzel. Vardın daha bebekti. Yani üç dört aylık vardın yoktu yani.
Hmm, işte öyle. Şimdi oraya gidiyoruz.
İşte on bir yıl önce gelmiştim İstanbul'a. <clears throat> Yani şu an on iki yaşındasın.
Yani o zaman bir yaşında falan.
Bir yaşında bile yoktun ya. Sen on bir on bir buçuk sene falan oldu en son.
Aa, o zaman Gökçen var.
Tabii Gökçen yoktu.
Bir şeyler söyle. Anne merhaba, merhaba, merhaba. Bir
Merhaba. <laughs>
şeyler söyle bari.
Ee, merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ne söyleyeyim, sizi seviyorum. Söyle.
Ö, yap bir de. Merhaba, merhaba.
Uyuyanlar da bugün.
Gökçen ne oldu biliyor musunuz? Biz Ankara'ya gelirken yani Bolu'dan doğru. Bolu'dan mı geldik? Zonguldak'tan doğru.
Zonguldak mı? Mengen'den geldik.
Bolu'dan.
Ha, Bolu.
Ha, Bolu. Bolu sayılıyormuş, ben bilmiyordum. Neyse işte oradan doğru gelirken Gökçen'le ben uyuyakaldık.
Aa!
Yemin ederim bak bir gözümüzü kapattık.
O nerede beni al?
Açtığımızda Ankara'daydık. Hani Ankara şeyinden doğru geçiyorduk.
Ankara'daydı. Bir şey değil mi? Keşke paten kaykay alsaydık bugün.
Harbi ya.
Oo Nasrettin Hoca. Böyle maya çaldın ya, ona bakmaya gidiyoruz. Tamam. Bir şey istiyor mu? Tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi bakalım.
Aysima dondurma mı aldın?
Aa, çok güzel.
Ver onu bana.
Oo.
Şu an. Gelin.
Açıverin şu meydanı, işte şimdi geliyorum. Açıverin şu meydanı.
Yok mu? Birazcık daha öne gel. Tamam.
Hazır mısın?
Birazcık daha öne. Tamam.
Aa! Ya, ya.
Ee.
Azıcık daha. Ee, bu harikalar diyarından çıktık çünkü saat on iki buçuk oldu ve bizim bir de Anıtkabir'de olmamız lazım. Burak abi.
Beni çekme.
<laughs>
Utanırım.
Ay.
Utanırım.
Ondan sonra da işte cezaevine, kapalı cezaevine gideceğiz.
Söyleme, inanırım.
Böyle yani.
Abi çıkıyoruz zaten, hiç sıkıntı yok.
Bakayım.
Aha.
Oy, geldik. Şimdi hayatımda ilk defa Anıtkabir'e ve Ankara'ya geldim. Ayrıca burada fanlarına, fanlarımla falan buluşacağım için aşırı heyecanlıyım.
Gel gel. Gel.
Ama gelin.
Sorabilirsin.
Evet, şimdi buluşma bitti. Anıtkabir'i geziyoruz biraz daha. Vallahi piştim. Dışarısı aşırı sıcak ve çok hani bayağı kişi geldi. Bu kadar beklemiyordum aslında ben bu arada. Gökçen aşkım var. S L M. <laughs> Evet, böyle. Evet, sonunda evdeyiz. İstanbul'a geldik. Öncelikle katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Buluşma gerçekten çok eğlenceliydi ve çok güzel arkadaşlıklar da edindim. Hepinizi çok sevdim. Ee, videomu beğenip abone olursanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olmuş olursunuz. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Biraz heyecanlıydım ilk videom olduğu için. Bunu da kusura bakmayın. Ee, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.